Bismillahirrahmanirrahim Aziz, muhterem kardeşim Madem ki İslam'ın her derdine razı olduğunu bildiriyorsun Bu müjdenle bize aşk ve şevk veriyorsun O halde Nefsimle beraber Benimle beraber iyi dinle vazifen dikenler arasında güller açacaksın. Ayağın çıplaktır batacak, elin açıktır ısıracak, buna sevineceksin. Sonra firavunlar kucağında büyüyen çocuk muzaları safına alacaksın. Aldığım için dövecekler, konuştuğun için zindana koyacaklar. Sen bunu sabırla izleyeceksin. Çöllere sürülürsen kanınla ağaç yetiştireceksin. Kutuplara sürülürsen ısın sebze yetiştireceksin. Yeşilliği senle olacak. Yakacaklar, yıkacaklar. Sen bunu sabırla seyredeceksin. Karanlık zindanlara atarlarsa ışık, Hasta vicdanları görürsen ümit, imansız kalplere rastlarsan nur vereceksin. Sen verdiğin için suç, sen getirdiğin için ceza, sen konuştuğun için mahkum olacaksın. Ve buna şükredeceksin. Anadan, yerden, serden ayrılacaksın. Candan gönülden Kur'an'a sarılacaksın. Damla iken deniz, nefes iken tayfun olacaksın. Derdini yazmak için derini kağıt, kanını mürekkep edeceksin. Kimseyle görüştürmezlerse, mecnunların çöllere düşeceksin. Leyla arar gibi, Leyla arar gibi nur arayanları bulacaksın bulamazsan üzülmeyeceksin. Makamlar, servetler verilirse nefsini unutacaksın. Yalan, iftira, çamur fırtınasına tutulursan hissiyatını terk edeceksin. Önünde demirden set yaparlarsa dişinle deleceksin. Dağları toptan oymak gerekirse iğneyle boyacaksın. Nerede olursan ol Küfrün ve cehlin Ta temelini çürüteceksin Bir gün Kur'an etrafındaki surların yıkıldığını görürsen Hemen kemiklerinle taş Etlerinle harç Kanınla su edeceksin Etrafına ilimden, irfandan, faziletten, ahlaktan kaleler dikecek kaleler fedayı ister. Nasıl sen de içinde fedayı olacak mısın?